Merhaba, ben Serdar Alper. Sıradaki şiirin adı Yokuş. Şiiri yazan Nejat Tahsin Alper, seslendiren ise bendeniz. Bir hazan mevsimi gurbette, bir akşam vakti. Bin üzüntüyle çalar ömrümüzün son saati. Örterek sis gibi faniliği rüyalarına, öyle sessizce dalar gözler ümitsiz yarına. Adem evladını yordukça hayatın yokuşu, bir ömür aynı serap uğruna bitmez bu koşu. Hilkatin sırrı ufuktan silinirken yer yer, tükenir lahzada dünyadaki son merhaleler. Bir ömür farkına varmaz bu mukadder sonunun ve nihayet serilir toprağa yorgun yorgun.